Merhabalar arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi baskı İnformal Yayınlarından çıkan Tarihin Kara Kutusu kitabını inceleyeceğiz. Bu kitap biraz efsane. Yani e, gayet çok tercih edilen, e, çok başarılı bulunan, özellikle son yıllarda e, çok da satışını yaptığımız ve her satışını yaptığımızda da be-, çok beğenen e, öğrenci arkadaşlarımız var. Bahsedelim biraz. Bildiğiniz gibi Kara Kutu kitapları ÖSYM'nin son elli dört yılda kırk beş tane sınavının sorularından oluşmakta. Tabii hangi sorular diyeceksiniz? Tabii altı bin, altı bin, yedi bin tane tarih sorusunun içerisinden, e, güncel müfredata uygun sorular seçilerek hazırlanmış bir yayın. O yüzden de gayet başarılı. Çünkü her yıl, e, bu kitaptan aşağı yukarı, e, yüzde doksan, yüzde doksan beş soru yakalanıyor. Hangi sınavlar e, da çıkan sorular, e, bu kitapta var? Bakalım. Y K S, T Y T, A Y T, K P S S'nin lisans, ön lisans, orta öğretim, e, grupları, Y G S, L Y S, bunlar daha önce T Y T'nin önceki isimleri, Y G S, L Y S, Ö S S, Ö S, Ü S S gibi, E K P S S, Ö M S S, E M S S gibi, hatta adli yargı, idari yargı, hakimlik, kaymakamlık, icra sınavları gibi, jandarma subaylık gibi askeri okul sınavları, kamu yönetimi, polis meslek yüksekokulu kaldırıldı şu anda ama gene de tabii arşivi var. Asgari lise sınavları, K B Y S, K İ K, Milli Merkez Bankası Uzman Yardımcılığı gibi, müfettişlik, mühendislik, Sayıştay, TODAİ, Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası sınavları gibi, Y S K Yüksek Seçim Kurulu'nun sınavları gibi ÖSYM'nin yaptığı kırk beş tane sınavda ol-, olan, bakın on bin tane soru içinden K P S S müfredatına uygun sorular kullanılmış. Genel olarak iki binden sonra çıkan sorular yoğunluktadır diyor. Nasıl hazırlanmış kitap? Konu özeti hücreleme sistemine göre yapılmış. Tüm konuların başına kısa notlar, uyarılar, ikazlar ve hatırlatmalar konulmuş. Konu anlatımı tablolarla desteklenmiş. Konu anlatımı hazırlanırken gereksiz ayrıntıdan, bilgi kirliliğinden kaçınılmış. Hele tarih gibi bir dersten hakikaten çok fazla böyle çok kalın kitaplar var. Ö-, öğrencinin boşu boşuna zamanını alıyor. Çıkmayacak soruları çalışmış oluyor. ÖSYM'nin mantığını kavratmaya çalışmışlar. Onun için ben bu informal yayınlarının kara kutu kitaplarını sınava daha çalışmaya başlarken çözmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü ÖSYM'nin mantığını aşağı yukarı kavramak için, e, bu kitapları önce çalışma, çalışın yani. Tüm sorular konu anlatım sırasına göre dizilmiş. Yani her, e, konu konu dizilmiş sorular. Soruların hangi yıl ve hangi sınavda çıktığı yazılmış. Sorular hangi yıllarda, e, çıktığını soruların altında görebilirsiniz. Benzer ve aynı sorular alt alta dizilmiş gibi. Kitap toplam Da dört yüz doksan altı sayfa. Şimdi hangi konular var bakalım. Genel tarih ile başlıyor. Avrupa tarihi, Osmanlı Devleti tarihiyle devam ediyor. İnkılap tarihi var. Ee, daha sonra yani bunun e, İnkılap tarihinin içerisinde neler var? yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti ile başlıyor. Ee, Kurtuluş Savaşı, Atatürk dönemi iç ve dış gelişmeler, Atatürk inkılapları, anayasalarla bitiyor. Ee, daha sonra Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi kısmı geliyor. Bu da işte yirminci yüzyıl başlarında Dünya ve Türkiye ile başlıyor. İkinci Dünya Savaşı, Soğuk Savaş dönemi, Yumuşama dönemi, küreselleşme ve Türkiye'nin üye, üye olduğu önemli teşkilatlarla devam ediyor. Daha sonrasında da bin dokuz yüz seksen sonrası ekonomik ve güncel gelişmelerle bitiyor kitap. Kitabın bakın içerisine şöyle bir göz atalım. Mesela genel tarih, Avrupa tarihi, Osmanlı tarihi ile başlayan birinci bölüm. Bakın burada güzel maddeler halinde anlatılmış bu şekilde. Ondan sonra sorulara geçilmiş. Soruların altında yılı ve sınavın ismi var. Bu şekilde devam ediyor. Kitap çözümlü değil. Yani dolayısıyla e, bu kitapta aşağı yukarı iki bine yakın soru var demek. beş yüz sayfa. Evet, bakalım. Eğer testin altında da buradaki gibi cevap anahtarları mevcut. Yani boş boşuna kitabın arkasına gidip testlerden hangi testin cevap anahtarı diye aramanıza da gerek kalmıyor. Mesela Türk İslam tarihinde böyle ayrıntılı e, maddeler halinde e, konu başında konu özeti verilmiş. Gayet güzel, başarılı bir yayın olmuş. İnformal, Hoca, İnformal yayınlarına ve İsmail Kaynarca Hoca'ya buradan e- emeklerine sağlık diyoruz. Ellerine, ellerine sağlık. E, sınava girecek bütün K P S S tarih konusunda çalışacak arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. E, bunu dediğim gibi bizim internet sitemiz kitap kırtasiye nokta com'dan e, indirimli olarak satın alabilirsiniz. Hatta bizim sitemizde e, bir de anayasa kitapçığı hediye ediyoruz bu kitabın yanında. E, tekrar sınava girecek arkadaşlarımıza başarılar diler. Hoşça kal, hoşça kalın diyorum.